Dostlar selamünaleyküm. Bugün şu çift evrim turnuvasını oynayacağız. Destemiz bu şekilde. Maçı direkt geçelim. Dün video atamamıştım. Sebebi ise çok yorgundum. Okuldan geldiğim için bayağı yorgun hissettim kendimi, o yüzden video atmadım. Bugün o yüzden iki tane video atmaya çalışacağım. Şöyle atalım kartları. Tutarız oraya yüksek ihtimal. Oduncu ölmesi çok güzel olurdu ama neyse, bir şey olmaz, sorun yok. Şöyle kasırgayla çeksek mi yoksa? Neyse, buz büyücüsüyle onu bir halledelim. Ya bu adam niye bu kadar argol oynuyor ya? Tamam, çok saçma bir boşluk büyüsü attı. Oraya dondurma atacağım bu arada. Başka bir şey atmayacağım. Ya da onu da atmayacağım. Sağdan bir balon atayım. Sağdaki kuleyi de alalım. Çünkü şu an her şeyi basıyor. Şöyle bir dondurma atalım. Çok saçma oynadı. Bunun hemen direkt içinden geçtik. <clears throat> Şöyle bir tebrik edelim. Diğer videoya geçelim. Diğer maça geçelim pardon. 3 yıldız. Ne geldi? Tamam, güzel. En azından yeni kart geldi. Bu arada ödüllere ben bakmadım hiç ya. Şunu kaç taş alabiliyorduk ya biz? 500 taş karşılığında. Ama güzel şeyler var şimdi, alabilirim ama. Diyeceğim de gerçi 500 taş yok ki bende. Alt taraftan da gelmiyor. Biz halledeceğiz onu ya, merak etmeyin. Bu arada buradan bir en az bir 15 galibiyet almayı düşünüyorum. Alacağımı da inanıyorum şahsen. Teşekkürler diyelim. Arkadan Pekka yollayalım. Bak emoji atmaya başladı şimdiden. Neyse. Takmayalım bu adamı çok fazla. Belli ki sorunları var. Şöyle bir şey yapalım. Varil atalım direkt. Varil onu keser. Daha fazla bir şey atmaya gerek yok. Onun için. Bir de elektro ejderha atalım. Tamam. Çok güzel. Şöyle sağ taraftan da bir oduncu bassak buraya biraz fazla iksir kullandı çünkü. Tam oraya Pekka bir tane vursa yeter. Helal Pekka. Şu anlık bir şöyle bir buz büyücüsü atalım. Oraya vurmasın. Soldan bayağı hasar vermişiz. Pekka'nın vurması bayağı iyi oldu benim için ya. Şöyle bir şey yapsak mı? Ana kuleyi açsak mı? Açar mıyız? Açtık mı? Açık, güzel. Ama ölmedi ya.
Aa, yeni şampiyon almış. Yok gerçi bu şeydi, pardon.
You want to win the crown from me? Really?
Vur ona bir tane daha hadi. Hadi Pekka. Şöyle bir dondurma. Vur öyle bir tane daha. Balon çok güzel. O kuleyi aldığımız iyi oldu. Şöyle bir varil atacağım. Görür inşallah orayı. Görmedi. Fazla vuracak. Çok saçma oynadı. Kasırgayı çok kötü attık ama olsun. Şimdi ana kuleye direkt oynasak mı yoksa sağdan bir atak mı yapsak? Biz en iyisi şöyle bir soldan çıkalım. Sol taraftaki atağı bir savunalım. Ondan sonra bir atağa çıkarız oradan. Zaten bizi geçemez. Dondurmamız da var. Elektro ejderhamız da var. Hem de evrimli elektro ejderhası. Şöyle bir elektro ejderhaya basalım direkt hatta. Şöyle de bir şuraya bir dondurma basılır ya. Dondurma basalım buraya. Güzel oldu. Çok güzel. Kartlarımız birikti. Şöyle bir oduncu basalım. Şunu bir çekelim buraya. Hatta şöyle bir tane daha Pekka basalım. Bütün her şeyi atalım şu anda. Zaten kazandık oraya. Şöyle de bir balon basalım oraya. Adam orayı kazandık, bitti orası. Şöyle de bir dondurma. Tamam.
Şu görünümden bahsettim, yanlış oldu. Biz de bir elektrojere basalım. Sağdan vursun mu yoksa şuradan bir ana kuleyi açalım mı? Sağdan vurmasın, ana kuleyi bir açalım. Şu anda bir varil basalım. Buradan bir atak. Buradan bir atak yapalım yani artık ya. Olsun o kadar. Tam o oraya vuracak biraz. Abi o minyon nereden geldi oraya ya? O sol tarafta değil miydi o minyon? Nasıl oraya geldi? Bendeki minyonlar oraya gelmez aslında ama neyse. Oyunun bir kahpeliği diyelim. Geçelim burayı da. Bu adamın da içinden geçeceğiz. Bunu da anladık. Bu arada arkadaşlar bu desteği öneririm yani. Bu desteği kullanabilirsiniz. Şöyle Pekka basalım. Çok boş bir kart attı. Bir de şampiyon kartını attı yani. Gelsin bir daha. Hatta atıyorsa bir daha atsın. Tamam, atmadı. Şöyle bir elektroejere basalım. Tamam, çok güzel. Kuleyle birlikte vuracak oraya. Vur oraya bir tane daha. Şöyle bunu da çekelim. Tamam. O kuleyi alır mı? Vurmasaydı alırdı yüksek ihtimal. Bomba vurmasa alırdı. Sağ tarafı aldık zaten. Soldan bir atak yapsak mı? Soldan bir atak yaparız ama biraz iksirimiz olsun. Bir atağa karşı bir savunma yapabilelim. Yapmadı atak. O zaman ben bir atağa çıkayım o zaman. Madem öyle. Ama bu olmadı işte. Bak bak bu olmadı. Kral. Bu olmadı. Neyse, en azından biz iki tane kulesini alacağız. Böyle bakalım olaya. Hem sol kulesini aldık hem sağ kulesini şimdi alacağız. Bizim yaptığımız daha mantıklı oldu ama fazla hasar verdi ana kuleye ya. Şöyle bir savunalım dev iskeleti. Gel buraya sen de. Seni de peke kestim. Nereye gitti ya? Abi şampiyon ne kadar boş ya. Çok gereksiz bir şampiyon bence. Biraz da güçlü. Şöyle bir dondurma atalım. Çok erken bastık. Pekka bir tane vursaydı çok güzel olurdu ya yalnız. Gelsin o.
Şöyle bir balon basacağım. Bir şey atsın hele. Daha çok erken, çok geç bastık be. Neyse bir tane kasırga artı dondurmaya bitiyor mu bakayım. Bakamıyorum, niye bakamıyorum? Bak 49 vuruyormuş. Şöyle bir oduncu. Şöyle bir buz büyücüsü basalım. Oraya alamayabilir tek başına. Şöyle bir artık bitirelim ya hadi. Tamam, bombası vuracak oraya zaten her türlü. Tamam, çok güzel. Maçı kazandık. Şöyle bir iyi oyun diyelim. Bu adam fena oynamadı aslında. Ama biz aslında içinden geçtik bunu ya. Şöyle bir yapalım ona. Neyse maçlar bu şekildeydi. Şöyle bir tekrardan şunu açalım. Maçlar bu şekildeydi dostlar işte. Yani şu desteği kullanabilirsiniz. Gerçekten öneririm bu desteği. Bu desteği bu şeyde iyi. Bir bunu öneririm. Bir de muhafızlar destesi var bir tane. Onu öneririm. Zaten bakabilirsiniz Google'dan falan destelere de. Yani siz hangisini daha iyi oynuyorsunuz ona göre bir destek alabilirsiniz. Ama bu desteği öneririm. Neyse daha fazla boş yapmaya gerek yok. Ben de bu videoyu kapatayım burada. Herkese Allah'a emanet olsun. Kendine dikkat etsin. Bu videonun devamı gelecek. Bir tane daha bugün atabilirim veya yarın bir tane daha video atabilirim. Diyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.